Fatih Sultan Mehmet ve Karadan Yürüyen Gemiler, İstanbul'un Fethi Hikayesi. Fatih Sultan Mehmet, sıra dışı taktikler ve stratejiler konusunda unutulmaz bir liderdir. En çarpıcı başarılarından biri, İstanbul'un fethi sırasında gemileri karadan yürütmesiydi. Bizanslıların boğazı kapatan büyük zinciri gören sultan, hızlı alternatif bir yol bulmak zorunda kaldı. Cevabı, gemileri karadan yürütmekte buldu. Gemileri karadan yürütmek, o dönem için imkansız gibi görünen bir fikirdi. Ancak Fatih Sultan Mehmet, gözü pekliği ve inovatif düşünme yeteneğiyle bu zorluğu aştı. Bu görev için, gemileri taşıyabilmek amacıyla geniş kütükler kullanıldı. Bu kütükler, gemilerin altına yerleştirildi ve böylece gemilerin hareket etmesi sağlandı. Her bir gemi, bu kütüklere yerleştirildi ve sonra onlarca asker tarafından çekildi. Bu şekilde, gemiler adeta karadan yürüdü. Gecenin karanlığında ve sessizliğinde gerçekleşen bu manevra, Bizanslıları tamamen şaşırttı. Hiçbir şekilde karşılaşmayı beklemiyorlardı. Bu taktik, Fatih Sultan Mehmet'in savaş alanında uyguladığı dahiyane ve yenilikçi stratejilerinin mükemmel bir örneğiydi. Bu hamle, İstanbul'un fethinin önünü açtı. Fatih Sultan Mehmet, bu stratejiyi uygulayarak, sadece kendi döneminde değil, tarih boyunca akıllarda kalan bir başarıya imza attı. İstanbul'un fethi, Fatih Sultan Mehmet'in karadan yürüyen gemiler stratejisi sayesinde gerçekleşti. Bu başarı, tarihin seyrini değiştirdi. Bugün bile Fatih Sultan Mehmet'in bu benzersiz başarısı ve stratejik zekası, tüm dünya tarafından hayranlıkla anılıyor. Karadan yürüyen gemiler, dikkat çeken taktiklerin en unutulmazlarından biri olarak tarih kitaplarında yerini aldı. Ve böylece size Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan nasıl yürüttüğünün ve Boğaz'daki engeli nasıl aştığının hikayesini anlattık. Bu başarı, gerçekten de insanın neler başarabileceğinin sınırsız olduğunu göstermektedir.